Valla neler söyleyelim, açız. Ondan sonra 17 bin dolar milli gelirde pay düşüyor. 17 bin dolarımızı istiyoruz. 17 bin dolarımızı milli gelirde düşen payımızı istiyoruz. Söyleyeceklerim bunlar.
Kiralar almış başını gidiyor. 17 lirayla biz kira mı vereceğiz? 25-30 lira geçineceğiz mi? Faturaları mı ödeyeceğiz? Ya açız. Eşit hakka eşit ücret istiyoruz. İstediğimiz bu. Tamam? Emeklerimizin karşılığı.
Benim evimde nüfusum yok diye kendimi şanslı sayıyorum. Oysa ki yalnızlık da çok zor.
Nasıl geçim derdi sıkıntısı? Nasıl geçinemiyoruz?
Ya herkesin bildiği gibi, yaşadığı gibi. Gerçekten çok zor ama. Klişe bir söz değil.
Mutfağımızda, işimizde, aşımızda, her şeyde sıkıntı çekiyoruz. Çoluğumuzda, çocuğumuzda hiçbir şeyde memnun değiliz ki. Halk da memnun değil. İnsanlar yarı günü aç, yarı günü rezillikle geçiyor. Nasıl tarif edelim?
Talepleriniz nelerdir?
İnsan gibi yaşamak. İnsan gibi yaşamak istiyor.
Merhabalar, size de soralım. Niçin bugün buradasınız? Ne hedefliyorsunuz?
Bugün burada hakkımızı aramak için hiçbir hakkımız verilmiyor. Emeklinin, gencin, ev hanımının hiç kimsenin hakkı verilmiyor. Mutfaklarımız perişan. Mutfaklarımızda ateş var.
Ülkemiz zor günlerden geçiyor hakikaten. Bütçe görüşmelerinin konuşulduğu şu günlerde gençler hakkını istiyor, emekliler hakkını istiyor, kadınlar hakkını istiyor. Bu ülkede yaşayan bütün yoksullar hakkını istiyor. O nedenle buradayız. Hepimiz hep birlikte hakkımızı alana kadar da devam edeceğiz bu mücadeleye.
Karşımızdakini yıkmak motivasyonuyla. Karşımızdakini yıkmak motivasyonuyla geldik.
Sıkıntılarınız nelerdir?
Maaşlarımız düşük. Ev kirasını ödeyemiyoruz. İlaçlarımızdan para kesiliyor. Emekli olmamıza rağmen ilaçlarımızdan katkı payı diye maaşımızdan para kesiliyor. Bunlar.
Ne talepleriniz nelerdir?
İnsanca yaşamak. İnsanca yaşamak istiyoruz biz. İnsanca yaşamak istiyoruz. Yani onun bunun kölesi değil de özgürce yaşamak istiyoruz. Özgürce. Özgürlük istiyoruz.
Hakkımızı yiyenleri tüketeceğiz. Bütçeden hakkımızı istiyoruz. Eşit ve adil şekilde ülke gelirinin paylaşılmasını istiyoruz. Süpüreceğiz.
Taleplerimiz çok fazla çünkü toplum gittikçe gerçekten emeklinin, ben mesela çocuklarım adına korkuyorum. Önceden insanlar bir maaşla evini alabiliyordu. Çok affedersiniz, şimdi tuvalet kapısını alamıyor. 5 kişi çalışıyor, boğaza çalışıyor. O da çalışan varsa. Yani ölümler var, çocuk ölümleri var, biz hepsi için buradayız. Yani emekliler gerçekten yaşayamıyor. Evi varsa, miras yediyse olur. Ama evi yoksa ne yapacak? 20 bin lira, 16 bin lira maaşla ne yapsın bu emekliler? Yani görüyoruz, pazarı görüyoruz, çarşıyı görüyoruz. Benim eşim alışveriş yapar, ben bir çıktım, ondan almaktan vazgeçtim, bunu almaktan vazgeçtim. Yani en acil beslenme hakkımız bile elimizden alınıyor. Beslenme hakkımız bile yok.
Hocam biz Emek Partisi olarak alandayız Ankara İl Örgütümüz adına ve bir bütçe mitingi gerçekleşiyor biliyorsunuz. Ama bütçe mitinginin içerisinde örneğin yakın zamanda çocuk işçileri kaybettik. 15 yaşında bir çocuk işçi öldü ve çocuk işçiliğinin önlenmesine dair ayrılan bütçe sıfır, tam olarak sıfır. Eğitime ayrılan bütçe yine benzeri şekilde. Emekliler açısından benzer bir durum söz konusu. Şimdi asgari ücretin belirlenmesini tartışıyoruz. %20-25 gibi bir dayatma durumu söz konusu ama yine buraya dair de ayrılmayan bir bütçe var. Hakeza sağlık ve eğitim alanında da benzer bir şey görüyoruz. Biz dolayısıyla bütçenin emekçilerden yana, yani toplumun üretenlerinden yana ayrılmasını istiyoruz. Çünkü şu an geldiğimiz durumda neredeyse %50'ye yakın bir kesim ücretli çalışanlar içerisinde asgari ücretle çalışıyor ve bu açlık sınırının çoktan altında kaldı. Yoksulluk sınırının da hakeza zaten çok çok altında kaldı. Dolayısıyla bizim talebimiz bütçenin emekçiler için ayrılması, işçiler, gençler ve kadınlar ve onların ihtiyaçları için ayrılması ve asgari ücretin insanca yaşayacak bir oranda belirlenmesini istiyoruz.
Emeğimiz için, onurumuz için, hakkımız için, alınmış haklarımızın geri iadesi için buradayız.
Emekli maaşı size yetiyor mu?
Maalesef, maalesef 18 bin lira alıyorum.
Ne kadar alıyorsunuz? Ne kadar alıyorsunuz?
Çalışmak zorunda kalıyorum. İnanın çalışmak zorunda kalıyorum. Yetmiyor. Yetmiyor. Bu düzende de yetmeyecek. Bu düzenin gitmesi gerekecek.
Sizce önümüzdeki yıl 2026'da emekli maaşına ne kadar zam yapılır? Sizin isteğiniz ne?
Şimdi benim isteğim %100 olsa da yetmeyecek. Açlık sınırının altında kalacağız. Açlık sınırını geçmemiz lazım. Yani açlık sınırının üstüne çıkmadıkça emekli maaşı yetmeyecek.
Peki hükümet sizce bunu yapacak mı?
Zannetmiyorum. Mümkün değil. O alacak elimizden. Vermiş olduğunu da alacak. Hala da almaya devam edecek. Bu düzen böyle giderse.
Geçimimizi şu anda sağlayamıyoruz Erdoğan sayesinde.
Çocukların eline bakıyor.
Bu ülkede sistem değişmezse Örtülü ödenek sistemi saraya giden para değişmezse hiçbir şey değişmez.
Onlar da çalışırsa.
Yönetim değişmediği sürece isterse 500 bin lira maaş versin.
Ben hakkımı aramak için, hak için, hukuk için, adalet için, özgürleşmek için buradayım. Bu ülke özgürlüklerle, gençlerle, sendikalarla, köylülerle, tüm toplumla var olacak özgürlüğümüzü savunmamız için. 22 bin lira maaş alıyoruz ama adam 25 bin lira kira veriyor. Ben istiyorsa maaşımı TÜİK Başkanı'na, Diyanet İşleri Başkanı'na iade etmek isterim eğer istiyorsa, çok ihtiyacı varsa.
Bugün emekli maaşlarının yeterli olmadığı için insanca yaşamak için hakkımızı ve sesimizi duyurmak için buradayız.
Ne kadar emekli maaşı alıyorsunuz?
Ben şu anda 19 bin emekli maaşı alıyorum. Tek yaşıyorum ama gönlümce yaşayamıyorum.
Hoş geldiniz.
Her istediğimi alamıyorum.
İnsanca bir yaşam için bir araya gelmiş kamu emekçileri ve emekli dostlarımız.
Ve sesimizi duyurmak istiyorum. Ay, ben kendim gelmiş olamam ama gelemeyen insanların sesini duyurmak istiyorum.
Peki önümüzdeki yıl için zamların yeterli olacağını düşünüyor musunuz?
Asla düşünmüyorum.
Sizce
Ümit etmekten de başka yapacağımız bir şey yok. Yeterli olmayacağını biliyorum.
Hoş geldiniz emek ve demokrasi mücadelesinde her zaman yan
ne kadar olmalı zam?
Bence 35 bin en az.
yana, omuz omuza, kol kola olan dostlarımız. Hoş geldiniz.
35 bin olmalı.
Hükümet sizce bunu yapacak mı?
Asla, asla yapmayacak.
Neden burada olabilirim? Açız. Geçinemiyoruz. 32 yıl bir devlete hizmet verip çalışan ben ve eşim, çocuğumu okutamıyorum, açız. Aldığın 30 bin lira emekli maaşı. Ev kirası 25 bin lira. Ne yiyip ne içeceğiz?
Geçinemiyor. Bu maaşla geçinilir mi?
Yaşamaya yetecek ücret istiyoruz diyen arkadaşlarımız. Hoş geldiniz Burdur Şube.
16.181 lira. En düşük maaş alınıyor.
Hoş geldiniz.
Enflasyonun çok yüksek olduğu, hayat pahalılığının çok yüksek, özellikle TÜİK'in insan haklarının gasp edildiği bir ülkede yaşanıyorsa geçim olunur mu? Hak ve hukuk, adaletin yerle yeksan edildiği bir ülkede geçimin olmadığı kesin. Mümkün değil.
Varız, biriz.
Şu anda insanların bu ülkede insanca geçinebileceği bir koşulda 60 bin liranın altında maaş almaması lazım.
Hoş geldiniz. Geçinemeyen, bu yağma ve talan düzenine karşı duran, geleceğe umutla bakmak isteyen, tırnak ile, diş ile, umut ile, sevda ile, düş ile uzun yollardan gelen dostlarımız.
Bir insanın insanca geçinebilmesi için 60 bin liranın alması lazım. Yani dediğim gibi mümkün değil. İnsanlar perişan. İnsanlar geçinemiyor.
Hoş geldiniz.
En düşük bodrum katlarda kiranın 15 bin lira 20 bin liraya dayandığı bir ülkede 16 bin lira emekli maaşı inanılmaz insanlara bir işkencedir. Onuru, insan onurunu kırıcı bir
Yani %12, %15, %25 gibi zamlar kafi değil. Ne yapılmalı?
Tüm emekliler 2017 Alanya Şubesi aramızda.
Hani yoksulluk sınırının altında bir toplum yaşıyorsa bunu kabul etmemiz mümkün değil.
Hoş geldiniz.
Bunlar neyle geldiler? AKP neyle geldi? 3 tane Y ile geldi değil mi? Yoksulluk, yoksulluk, yolsuzluk.
Yoksulluğu çözdüler mi? 5 yıllığına geldiler, 23 yıldır yoksulluğu çözebildiler mi? Çözemediler. Günden güne de daha kötüye gidiyor. Ben AK Partili yöneticilere şunu söylüyorum. Eğer şu kadar bir vicdanınız varsa, memleket sevdanız varsa artık bırakın da seçime gidelim. Yani bu ülkede seçim olsun. Yapamıyorsunuz, yapamadınız.
Toplandık biz buraya. O tepede oturan duyuyor mu? Ben 69 yaşındayım. 50 sene çalıştım. Hiçbir şeye sahip olamadım. Kimin parasını vermiyor? Benden kesileni bana veriyor. Kendisi lüks içinde yaşıyor ama biz burada perişan oluyoruz. Yani Allah'tan reva mı ya? Allah sorsun ha, ben ne diyeyim? Bu kadar insanları böyle sokağa dökmenin bir anlamı var mı ya?
Merhaba.
İstiyoruz yan yana olmayı, rengarenk kalmayı.
Aç gözünü hele emekçi kardeş, dirensene sen de bu öz var iken. Hiç terin dökersin, kaleminden madenleri.